Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir örgü tekniği çalışacağız arkadaşlar. Tırtıklı yaka başlama veya kolucu veya kazaklarınızda, ceketlerinizde, yeleklerinizde kullanabileceğiniz harika bir tırtıklı model arkadaşlar. Evet, modelimizin yapımına başlamadan önce kanalımı ilk kez bu videoyla ziyaret ediyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Modelimin görünüşü, önden görünüşü bu şekilde. Arkadan görünüşü de bu şekilde oluyor. Yani iki tarafı da güzel görünüyor. Şöyle tırtık tırtık bir görüntü elde edebiliyoruz. Evet, ben daha önceden bu şekilde çalıştım. Şimdi sizlerle birlikte tekrardan yapacağım. Şöyle bir ipim var. Bu ipe bir de uygun şişim var arkadaşlar. Siz de ipin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyin. Evet, bir de arkadaşlar bu tekniğin bir özelliği var. Eğer seksen ilmek bir örgü başlayacaksanız, hani bir yaka başlayacaksanız onun kırk tanesini şişimizin üzerine ilmek olarak atıyoruz. yüz tane ilmek atmanız gerekiyorsa elli ilmek atacağız şişimizin üzerine. Yani ne kadar ilmek yapacaksak o ilmeğin yarısını şişimizin üzerine yapıyoruz. Çünkü arttırdığımız için bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi şöyle biraz uzunca bıraktım. Hemen şişimin üzerine ben kırk ilmek olmasını istiyorum. O yüzden yirmi ilmeğimi şişimin üzerine bu şekilde diziyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen yirmi ilmeğimi bu şekilde dizeceğim. Evet. Şöyle sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, iki ilmeğim kalmış. yirmi ilmeğimi dizdim. yirmi ilmeğimiz kırk ilmek olarak devam edecek örgümüzün sonunda. Hemen şu uç kısmını düğümlüyorum. Örgümüz çıkmasın diye bu işlemi yapıyoruz. Ve ters tarafını çevirdim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden şişimin üzerine aldım. İkinci ilmeğimi şöyle ipimi arkaya geçiriyorum. İkinci ilmeğimizi düz örgü örüyoruz.
Bu şekilde düz örgümüzü ördük. Hemen şişimizi bu şekilde tutuyoruz. Şu alttan geçirip buradan bir ilmek çıkartıp şişimizin üzerine aldık. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi bu alttan şişimi geçiriyorum. Buradan bir ilmek alıp şişimin üzerine dizmiş oldum. Yani bir düz örüyorum, bir alttan ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde devam edecek. Hemen düz bir örgü örüyorum sıradaki ilmeğime. Sıradakini alttan bir ilmek çıkartıp şişimin üzerine alıyorum. Sıradaki ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. Sıradakini alttan dolanıp bir ilmek çıkartıp şişimin üzerine alıyorum. Sıradaki ilmeğimi örüyorum. Yani bir alttan ilmek çıkartıyorum şişimin üzerine. Sıradaki ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. İlmek sayımız da kırka ulaşacak. yirmi tane şişimizin üzerine dizmiştik. kırk ilmeğimiz olacak. Yani bir örüp bir arttırıyoruz bu şekilde. Dediğim gibi sizler de kaç ilmek başlayacaksanız ister ceketlerinizde ister yeleklerinizde ilmek sayınızı bu şekilde ayarlayacaksınız. Püf noktası bu sevgili hanımlar. Evet, ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. İlmek sayım burada kırka ulaştı. Hemen ters çeviriyorum. İkinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden şişimin üzerine aldım. Şöyle ikinci ilmeğimi artık haroşa şeklinde ters örgü öreceğim sevgili takipçilerim. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters örgü öreceğim. Yani haroşa örgü örüyoruz bu şekilde. Bu çoğalttığım ilmeği de bu şekilde örüyorum. Düz aldığım ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Haroşa olarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz.
Bu şekilde dediğim gibi ister kazaklarınızda kol uçlarınıza, ister etek uçlarınıza, isterseniz yaka kısımlarına, yeleklerde, ceketlerde yaka kısmına, kazaklarda yaka kısmına bu tekniği uygulayın. Çok ama çok şık bir duruşu oluyor. Genelde bebek yeleklerinde ben bu tekniği kullanıyorum. Evet, haroşe şeklinde bu sıramızı tamamlayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi dişlerde oluşmaya başladı. Kendini belli etmeye başladı. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüm. Ve şimdi ters çeviriyoruz. Artık diğer sıralarımızda aynı şekilde tersten görünüşü de bu şekilde, tırtıklı modelimizin düzden görünüşü de bu şekilde. İki tarafı da bence çok hoş duran bir model. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum gene. Gene bu sıramızda da haroşa örgümüze devam ediyoruz. Sadece ilk sıramızda ilk ilmeğimizi çoğaltırken düz örgü örüyoruz. Diğer sıralarımızı bu şekilde haroşa örerek modelimizi tamamlıyoruz. Hani kaç sıra lastik yapmak istiyorsak üç, dört, iki, hani o size kalmış, yapacağınız modele kalmış. Bu şekilde birkaç sıra haroşa ördükten sonra normal modelimize de başlayabiliriz. Evet. Şöyle bir iki sıra haroşa ördükten sonra zaten model kendini belli edecektir. Ben bu bir iki sırayı örüp geleyim. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben birkaç sıra böyle haroşesinde ördüm. Model daha da ortaya çıktı. Bu arkadan görüntüsü, bu da düz önden görüntüsü. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şöyle önceki yaptıklarımı da göstereyim hemen. Güzel bir teknik oldu hanımlar. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Ben çok beğendim ve bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni yapacağım bütün videolardan Modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Beni buraya kadar takip eden, yorum yapıp beğeni bırakan, videolarımı sosyal medyalarında paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.